Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Floki, Shiba ve Babydoge üzerine konuşacağız. Yine önemli gelişmeler, önemli olaylar var. Bunların detaylarını incelemeye çalışacağız. Baktığımız zaman Floki'de yine market ve hacim değerlerinde gerileme olsa da arkadaşlar fiyat bandının yine olumlu şekilde ilerlediğini görebiliyoruz. Bitcoin'in 31.000 dolarlardan geri çekilmesinden kaynaklı bir geri çekilme söz konusu durumda. Bunun haricinde tabii ki altyapı çalışmaları fazlasıyla hızlı devam ediyor ve baktığımız zaman Floki endüstriyel lideri sosyal zeka platformu Luna Crush'a göre dünyanın en çok bahsedilen ilk 10 kripto parası içerisinde yer alıyor ve Lunar Crush'un da paylaştığı gördüğünüz gibi 8. sırada Floki yer alıyor arkadaşlar. Tabii ki burada Shiba Coin, BNB Coin, Dogecoin gibi coinlerin de bulunması bizler için fazlasıyla önemli ki zaten boğa piyasası ile birlikte giderek de yükselmesi bizler için bekleniyor diyebiliriz. Floki'nin, Shiba'nın ve Baby Doge'un burada yer alması bizler için çok önemli. Floki tabii ki altyapı çalışmalarını hızla devam ettiğini söylemiştik arkadaşlar ve burada da 600 milyondan fazla kişiyi hedeflemek için Badminton Asya ile ortaklık kuruyor ve gördüğünüz gibi burada da hemen şöyle göstereyim, Dubai'deki 2023'teki Asya Badminton şampiyonaları için önemli bir işbirliği, stratejik ortaklık diyebiliriz. Ciddi oranda fazla kişiye adını duyurması bu şekilde de bekleniyor ki zaten Floki reklam ve işbirliklerini çok iyi bir şekilde yaparak kendini piyasaya önüne giderek atıyor diyebiliriz ve daha fazla bilindik ve piyasa değerini yükseltmeye yönelik hamleler yapıyor. Ekstra olarak Swapika'da da Floki listelenmesi yine paylaşılmış durumda. Swapika'nın bu haberiyle birlikte de yine bizler için önemli gelişmelerden bir tanesi. Baktığımız zaman Shiba'da da yine gelişmeler fazlasıyla devam ediyor ve gördüğünüz gibi Shiba yakımlarında %3 30 binlik bir yükseliş söz konusu durumda arkadaşlar. Venture Guru'nun paylaştığı bu makalede de detayları görebilirsiniz. Burada zaten yakım yükselişlerinin detaylarını bizlerle paylaşılmış ve hedefinde daha yüksek olmasına yönelik hamlelerin olduğunu söylemişler bizlerle. Ve önümüzdeki iki hafta içerisindeki önümüzdeki hafta içerisinde de yine Shiba kısmında önemli hamleler gelebilir diye bizlere duyurmuş durumdalar arkadaşlar. Ve gelecek hafta 2 milyara dokunacak mı diyerekten bizlerle paylaşım yapılmış durumda. Shiba ciddi oranda yükselterek fiyatları da yükselmesi bekleniliyor diyebiliriz bu adımda ki baktığımız zaman Shiba'nın yanında Babydoge da önemli adımlar atıyor ve baktığımızda Babydoge gördüğünüz gibi Certik teknolojisi kepçe zaman diyerek BNB Chain üzerine konuşmuş. Baby Doge'a yer verdiklerini bizlerle paylaşmış. Baby Doge da kendini aynı Floki Coin gibi piyasaya fazlasıyla duyurmuş durumda ve gördüğünüz gibi Baby Doge'un resmi Twitter sayfasında da önemli hamleler geliyor. Zaman azalıyor. Bir kum saati bizlerle paylaşılmış durumda. Yakın zamanda Baby Doge'a yönelik bir gelişme de yaşanabilir. Bunun detaylarını sizlere bu şekilde belirteyim arkadaşlar. Hazırlıklı olmanızda fayda var. Floki, Shiba ve Baby Doge'da son durum bu şekilde. Yine gelişme ve haberler oldukça sizlere aktaracağız arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.